İzmir Büyükşehir Belediyesi Meslek Fabrikası Oksijen Kaynakçılığı bölümünde kurs aldım. İşe başladım. Şu an buradayım, çalışıyorum. E, oksijen kaynağı yapıyoruz yine. Aynı zamanda cihazlarımız kuruluyor. Kurulan cihazların da her işinde, her şeyinde bulunmaya çalışıyoruz. Harika bir duygu. Tekrar söylüyorum, mükemmel bir duygu. O kadar mutluyum ki gerçekten burada olmak bence, e, biz bence her yeri çiçeklendiriyoruz, her yeri renklendiriyoruz. Burada olmak çok güzel benim için. Ee, tabii tepkiler oldu, tepkiler şeyde etrafımdan, çevremden duydum da. Bunları görmedim, duymadım. Ee, şu an olduğum yerden, olduğum konumdan aşırı derecede mutluyum. Hayalimdi ve gerçek oldu benim için. İşte gidiyorsun, hani boşuna gidiyorsun, bence gerek yok. Ama ben hep şöyle söyledim, bu ilimin, bilimin sonu yok. Bence e, bilmek, bilgi, tecrübe edinmek her şey demek. Sonu olsa da olmasa da ben hani gözümü karartıp artık gideceğim dedim. Ve bu yolda yürümeye karar verdim. İyi ki de yürümüşüm.
Eğitimimi tamamladım, istihdam edildim. Şu an çalışıyorum. Ben bu süreçte e, çok daha kötü tepkiler alabileceğimi düşünüyordum. E, kendimi kötüye hazırlamıştım ama öyle olmadı. Ailem de çok büyük destek oldu bu konuda. E, bir kadının bu alanda istihdam edilebileceğini, bu alanda çalışabileceğini ve hayatını Bu şekilde idame ettirebileceğini e, ilk şeyden kendim görmüş oldum.
Öncelikle bizim istihdam tarafında meslek fabrikasından bir talebimiz oldu. Zaten paydaşımız olarak tüm süreçlerimizde bize destek olan, birlikte projelerimizi yürüten, desteğini esirgemeyen değerli paydaşlarımızdan bir tanesi. İşbirliği sağladığımız kurumlarla birlikte projenin temelini hazırlamaya, yürütmek için gereken çalışmaları yapmaya başladık. Kadın çalışan adaylarımıza istihdam garantisi vererek projemizi başlatmış olduk. Sürecin sonunda da mesleki yeterliliklerini kazanmaları, istihdam edilmeleri ve bundan sonraki süreçte ne eğitimde ne istihdamda yer alan kadınlarımızın hem eğitimde hem de istihdamda olmaları için biz de yerel paydaş olarak elimizden gereken tüm desteği sunmuş olduk projemize. Bu düşünceyi ve duyguyu kırmak çok güzel. Bunun sonunda da başarıya ulaşmak çok güzel. Gün sonuna baktığımız zaman projenin yürütülmesi çok faydalı ama sonunda şu anda arkadaşlarımız işletmemizde ve onlardan bu süreçten ne kadar huzurlu, mutlu, hayatlarını idame ettirebilmek için o gücü tekrar sağladıkları için biz de gururluyuz.